Vay vay vay, benim güzel kızıma bak, yarenime bak hele. Aman dön bakayım bir dön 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 dön. Hii, analar ne güzeller doğuruyor görüyorsun ha Melike.
Ha, 41 kere maşallah. Bir de şu heyecanımı bastırabilsem.
Sen niye heyecanlanıyorsun? Bırak Miran heyecanlansın. Sana talip olan o. Bakalım verecek miyiz kızımızı kolayına?
Anne, bak bir aksilik çıkmaz değil mi?
Ne aksiliği kız? Çocuk sana talip olmuş, deden de münasip bulmuş. Gelecekler adını koyacağız işte. Ben gideyim şu salonlara bakayım da bir kızım. Biliyorsun ben siz bir iş halledemezler. Tamam, hadi bakalım. Yelle yelle iyi yelle, o kahveyi de unutma orada.
Olur. Devam et hadi.
Bilmiyor sanki mahsus yaptığını. Ya anasının kızı. Bunlardaki fesatlık taşı bile ortasından yarar vallahi.